Selam arkadaşlar. Şimdi gene bu bugünkü videonun ikincisi, yani ikinci video bugünkü. Bu arada arkadaşlar beyaz diş şey özetinde özetiyle ilgili bir video atacağımı söylemiştim size. Onu bugün atarım ya da yarın atarım belki, bilmiyorum. Ama bu bana biraz daha acil gibi geldi yani video konusunda. O yüzden size atmak istedim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar benim böyle bir ajandam var. Bunu çok seviyorum. Siz de biliyorsunuz. Ve şimdi ajandama günlük olarak neler yaptığımı size göstereceğim. Şöyle alanımızı da biraz daha genişleteceğiz. Ve hemen başlayacağız. Evet. Öncelikle neler kullanacağımı söyleyeceğim size. Öncelikle böyle ben bir uçlu kalem kullanıyorum. Uçlu kalem yani şeyli kalem kullanmayı ben daha çok seviyorum. Yanlış bir şey yazdığımda silebiliyorum çünkü. Evet, şimdi ben bugün ayın mesela on yedisi. on yedinci bölümü açıyoruz. Şöyle burada. Bugün yapacağım şeyleri yazıyoruz. Evet. Mesela um, gıt um, glow up getir. Glow up yap, yazdım. Kitap oku yazacağım. Durdurmak istemiyorum. O yüzden durdurmayacağım. Kitap kitap oku. Ay şöyle. Snapchat'e video at. TikTok'a video at. YouTube'a video at. Okey. Duş al, bakım yap. Yazıyoruz. Başka ne yazabilirim? Dans et. Dans et yazıyorum buraya. Oy. Bazen heyecanlanıyorum. Güzel yazamayacağım için birazcık ıı, duraksayarak yazıyorum. Kusura bakmayın. Dans et. Başka ne yazacağım? Başka mesela o gün neler yazmışım? Hmm. Evet, odanı topla. Ay, aslında o kadar çok yazacağım şey var ki ama sadece aklıma gelmiyor. Ha, fotokart al. Bugün fotokart alacağım. O yüzden fotokart al yazacağım.
Evet. Bugünlük aslında bu kadar yapacağım. Şöyle göstereyim size. Ve arkadaşlar şimdi böyle boş kalan kısımlar var ya, ben buralara sticker yapıştırıyorum. Sticker. Böyle bir sticker kitapçığım var benim. Teyzemden almıştık. Nereden aldın diye sorarsam bir arkadaşımla. Bugün birazcık fazla yerim var, bakayım boyutuna. Ona göre ben sticker seçeceğim. Bayağı büyük bir boyut yerim var. Şimdi ne seçsem acaba? Bugün bunu seçtim arkadaşlar. Bir dakika şöyle çıkartacağım hemen. Güzel bir şekilde çıkartmam gerekiyor.
Elektrik ilk defa az geldi evden. Hani dolanlara göre.
Bir dakika.
Geçen ay üç yüz doksan lira gelmişti bak şimdi.
Şöyle. Böyle bir bunu yapıştıracağım. Ve bence gayet de hoş duracak.
Evet doğru dedim ya sana. Ödemedim, ödeyeceğiz.
Şöyle güzel bir şekilde yapıştırıyorum. Ben bu kalemin arkasıyla bu şekilde yapıyorum. Ve sticker bu şekilde daha güzel yapışıyor. Şimdi bugün kesinlikle yapmam gereken şeyler kısmı gibi bir şey yaptım. Şuraya yazacağım. Bugün mesela kesinlikle yapmam gereken şey neydi? Aa, durun, bir şey yazmayı unuttum şeye. Kuaföre git. Evet yazdım ve e, bu önemli kısımlara da şey yazmaya karar verdim. Kuaföre git. Hemen yazalım buradan. Git. Ve boş yerim kalırsa da kalp atıyorum. Bu şekilde. Evet, çok tatlı oluyor. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar benim şöyle bir kısmım var. Mesela bugün kahve içtiysem böyle bu şekilde çiziyorum. Bugün makyaj yaptıysam bu şekilde çiziyorum. Bugün kitap okuduysam bu şekilde çiziyorum. Ve bunu da yapalım. Gelin beraber sizle. <clears throat> Bunu yapacağız. Burada dün bunun aynısını Snapchat'e attım. Haberiniz olsun. Şimdi e, kitap okumadan başlayacağım. Bugün kitap okudum mu? Evet okudum. Şöyle işaretliyorum. İşaretledim. Bugün makyaj yaptım mı? Evet yaptım. Az çok yaptım. Bugün kahve içtim mi? Hayır. Bugün kahve içmedim. Evet bu şekilde böyle gene doldurdum. Başka neyim var? Böyle günüm nasıl geçiyor diye bunu hemen dolduracağım. Bugünüm güzel geçti. Ve kötü geçeceğini düşünmüyorum gerisine. Burada bir tane shorts video yollayacağım. Onu da hemen bakarsınız. Bu zaten az şeylik olacak. Bu hemen beş dakika içinde yollanacağını düşünüyorum. Aa, dur. Ben bir şey yazmayı unuttum gene. Ay ben neden her şeyi unutuyorum. Çok sinir bozucu, bir dakika. Spora da başlayacağım ben bugün. O yüzden spora da başla yazacağım. Spora başla. Ay yazmayı, yazmayı unutmuşum.
Okey, tamam yazdım. Kusura bakmayın. Günüm yaş- güzel geçti. Şöyle açalım. Bu arada size bir şeyler göstereceğim. Mesela günüm güzel geçtiyse, yani çok güzel geçtiyse yeşil, iyi geçtiyse pembe, orta derece yani kötü ve yani daha çok kötüyse sarı, çok kötüyse berbat bir gün ise kırmızı. Allah'tan şu an iyi gidiyor. Ama Allah'tan ben en son dediğimde her günüm o ay her gün full kötü geçmişti. Hatta o aydan daha da fazla günlerim çok kötü geçmişti geri kalanı. O yüzden bir şey demiyorum. Hemen şöyle yeşile boyuyorum. Aman diyelim. Her günümüz güzel geçsin. Evet. Bunun kapağı nerede? Kapağını da kapatalım. Kurumasın. Ve tamam. Oldu. Böyle. Evet. Ajandam kısacası bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aa, bir detay daha yapayım. Şimdi arkadaşlar ben şunlarda belki fark etmişsinizdir bir sayfa açtım. Mesela ben şu iki günden oluşuyor ya benim. Mesela bir renk belirliyorum. Mesela burada yeşil belirlemişim. Burada pembe belirlemişim. Değil mi? Burada mesela mor belirlemişim. Burada mavi belirlemişim. Ve şimdi de bir renk belirleyeceğim. Onu da gelin beraber belirleyelim. Yeşil yapmaya karar verdim. Böyle yeşil stabilo ile yapacağım. Şimdi glow'u birazdan geçireceğim. O yüzden <coughs> birazcık hastayım, kusura bakmayın. Kitap oku. Evet, kitap okudum şu an. Hatta bir vlog bile attım. Snapchat'e video at. Snapchat'e video attım. Hemen şöyle bunu da siliyorum. Şey, üstünü çiziyorum. TikTok'a video at. Evet, beş tane altı tane video attım. YouTube'a evet attım zaten, şu anda çekiyorum. Ondan önce bir tane çekmiştim. Hatta bir tane shorts bile gelecek. Duş al. Yes. Aldım. Bakım yap. Yes yaptım. Dans et. Yes yaptım. Odanı topla. Yes yaptım. Fotokart al. Birazdan alacağız. Kuaföre git. Oldum. Aynen. Kuaföre almaya git. Oldu, yaptım. Bu arada bir tane daha yapmıştım ya, onu da yapalım şöyle. Üstünü çizelim. Şu kuaföre gittiğinde üstünü çizeceğim şimdi. Hazır elime almışım kalemi, çizeyim dedim. Evet, bu sefer komple bitti. <laughs> Benim bir şey daha yapmak istediğim şey var. Mesela burada boş günlerim var gördüğünüz. Ve onları böyle küçük minik stickerlarla dolduracağız. Ve bunun içinde böyle ben bir tane sticker şeyim var. Böyle bir tane kitapçıktan, ajanda gibi bir şeyden çıkmıştı. Onları hala kullanıyorum zaten. Onlardan şey yapacağız. Hatta şurada da bir tane var, bir dakika. Bakın burada da var.
Hmm, evet. Mesela şunu yapıştıracağım. Bir tane. Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın, konuşuyorlar. <laughs> Şimdi şunu yapıştıracağız boş yerlere. Boş kalmasını yerlere hiç sevmiyorum. O yüzden yapıştırıyorum bu şekilde. Şöyle. Bu arada sticker yapıştırmak o kadar eğlenceli ki. Anlatamam. Eğer siz de ajanda kullanıyorsanız zaten bu duygunun nasıl bir duygu olduğunu çok iyi biliyorsunuzdur. Şimdi böyle stickerlar yapıştırıyorum. Kısacası. Bunları bitirmiş olurum. Zamanında çünkü bunlara da bayağı iyi para vermiştim. Evet. Ee, şu şekilde ben bu yapıştırıyorum. Bakın burada mesela burada yapıştırdım bir tane. Ondan sonra buraya yapıştırdım. Bayağı iyi yani. Bir tane böyle bir şey buldum arkadaşlar. Bunu şey yapacağım şimdi. Bunu yapıştıracağım. Yapıştırdım. Başka bir boş yer kalmış mı? Bakıyorum ve kalmamış. Bu şekilde yapıştırdım. Size yapıştırdığım yere göstereyim. Buraya yapıştırdım. Ondan sonra buraya yapıştırdım. Buraya yapıştırdım. Üç tane zaten boşum var. Bu şekilde. Çok tatlı. Evet, bu sefer ajandamı tamamen bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve birazdan relax video gelecek. Relax mi, shorts mı? Öyle bir tane video gelecek işte. Her neyse. Sizi öpüyorum. Bay bay.